Haram, bir adam insan öldürse haramdır ama besmele çekerek öldürürse kafir olur. Bir haramı besmele çekerek yaparsa kafir olur. Sakal tıraşı haramdır. Sakal tıraş etmemek lazım. Ederken besmele çekse sıkıntıdır. Çünkü harama besmele çekilmez. Karınla cima ederken besmele çekilir, zina ederken besmele çekilmez. Zina etme ama bir de besmele çekerek edersen hepten dinden çıkarsın. Onun için adam tekbir getirerek Allah adıyla Allah'ın haramını üç tane cana kıydı. Dünyadaki bütün insanları üç kere öldürmüş kadar günah girdi. Bütün dünyayı üç kere öldürmüş kadar. Ve men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema katelen nase cemia. O polisler birini mi öldürmüşlerdi? Yok. Katil miydiler? Yok. Onun anasını babasını mı öldürmüşlerdi? Yok. Yeryüzünde fesat mı çıkarıyorlardı? Yok. Fesatı önlemek için vazifeye girmişler.